Allah Allah. Ya şimdi nasıl yani? Bildiğin gibi ciddi ciddi bunlar kavga mı ediyorlar?
Ya şimdi nasıl tarif edeyim yani kavga etmek değilse de tartışıyorlardı. Hararet vardı, böyle kaynıyordu.
Allah Allah, ne diye tartışıyorlardı peki?
Ee.
Vallahi biz tam anlayamadık ama Ferit e, gelince sorarız. Tabii inebilirse.
Onlar tartışırken Ferit ağaçtaydı da.
Ya oğlum dalga mı geçiyorsunuz benimle ya? Yok üsteğmenler takışıyor. Ferit böyle ağaçta. Ne yani e başka?
Ya sinirim bozuk zaten. Biri mantarlarımı yedi var ya. Bir yakalarsam ebesini...
Şşş! Yavaş babacan. Ayıp oluyor be.
Sen mi yedin yoksa?
Hmm, ben yedim. Ne işim olur senin mantarınla pantarınla?
Hayda! Niye getirdiniz oğlum bu yaprakları buraya?
Yaprak dökümü. Neyse.
Şşş, ne olmuş lan bunlara bile? Aplandınız mı oğlum? Şşş, Cemal, Cemal.
Sıram mı geldi? Çıkayım mı sahneye? Nasıl kiydi sağ o kötü vokli zadi?
Oğlum otur be. Ne diyor oğlum bunlar?
Vallahi ziyaretçi parkında da bir gariptiler. Anlamadım vallahi.
Bırakın oğlum. Oyun yapıyorlar bunlar akılları sıra. Demincek yemekhaneye de geldiler sarmaş dolaş. Güya Cemal bunun dedesi miymiş neymiş? Canı yaprak dolma çekmiş falan.
Dedeciğim öpeyim.
Öp yavrum.
Ne oluyor lan?
El öpenleri çok olsun torunum. Berhudar ol yavrum.
Bismillahirrahmanirrahim. Şşt, Vedat oğlum Cemal. Oğlum ateşleri falan da yok. Ne oluyor lan?
Hadi beyler hadi bakalım hadi kalk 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 kalk. Herkes içtimaya. Çabuk çabuk.
İçtima mı? E daha vakit varmış komutanım ya.
Nöbetçi amiri Tahir Yüzbaşı.
Anlaşıldı şimdi.
Ya of ya.
Ne of?
Özür dilerim komutanım.
Ya bununla kalsa iyi.
Yemekte içtima.
Yemekten sonra içtima.
Vallahi yatakhanede bile sayarlar tek tek. Gelip sayar.
Hadi söylemeyin hadi çabuk. Hadi bakayım siz de. Hadi çabuk çabuk.
Ben daha son durakta ineceğim.
Şşt, hadi hadi Vedat.
Şoför bey.
Yürü. Yürü be oğlum.
Baba, amca.
Ne şoförü ne babası yürü be.
Torunum, torunumu nereye götürüyorsunuz?
Hmm, sinir adam ya.
Ne oldu?
Aa, niye sen topluyorsun yatakları?
Ne bileyim içime sinmedi böyle kalmasın dedim.
Bırak canım bırak. Bırak kalsın. Gelsin alay komutanı görsün. Levent Üsteğmen versin hesabını. Gıcık.
Levent Üsteğmen mi?
Gıcık tabii. Gıcık gıcık. Gıcık.
Şımarık.
Efendim?
Pardon komutanım. Böyle daldım içeri ama çok sinirliyim.
Hayırdır, ne oldu?
Daha ne olacak komutanım? Öyle şımarık ki kalkıp bana askerin önünde hesap soruyor.
Kim? Doğru dürüst anlatsana Levent. Hiçbir şey anlamadım.
Ama yok, yok kabahat bende. Zaten ilk seferinde de haber vermeden çekip gitmemiş miydi bu adam? Ama yok, yok yok bu sefer bu kadar ucuz kurtulamayacak.
Hay Allah ya, bu kadar fevri davranma. Belki bir açıklaması vardır.
Açıklama yapacak kadar düşünceli olan adam oturur bir düşünür ve birliğe döner dönmez gelir açıklamasını yapar.
Belki ben yanındayım diye gelmemiştir. Belki de akşam çiçek alıp evine gelecektir.
Ay yok gelmesin efendim. İstemiyorum onun çiçeğini falan. Yeter artık. Bir öyle bir böyle. Dengesiz adam.
Şımarık kadın.
Ama sen de anlayışlı ol biraz. Kız bir haftadır haber alamıyor senden.
Komutanım dağ başından nasıl telefon açayım? Bir de ne diyor bana? Kibar değilmişim. Bak ya. Ben onu düşündüğüm için son dakikada mesaj attım.
Mesaj gönderdim sana diyor. Ha bak, ha bak mesaj göndermiş, haber vermiş. Aman ne incelik.
Belki de kontörü yoktur. Ya ne bileyim, öyle birdenbire aklıma bir şey gelmedi.
Kaba işte. Kaba, kaba adam bu. Düşüncesiz, bencil, egoist. Hay kendinden başka kimseyi düşündüğü yok ki. Kaba adam. Kaba.
Empati yeteneği sıfır. Ya askerler bile nereye gittiniz diye meraklanmışlar. Bu adam nereye gitti? Böyle apar topar gittiyse bir nedeni vardır diyemiyor.
E biraz kapris yapacak tabii. Kadın sonuçta. Sen de biraz anlayışlı ol Levent.
Ya biliyorum, kızmaya hakkı var. Ben olsam ben de merak edip kızardım ama beni birazcık olsun tanımış olmasını isterdim.
Her şey zamanla düzelir, merak etme.
Sanmıyorum.
Aa, sen de. Nerede o fırtına üsteğmen? Atlatırsınız, boş ver.
Sizin de başınızı ağrıttım. Kusura bakmayın komutanım. Ama biliyorsunuz, konuşacak, dertleşecek başka kimsem yok.
Sorun değil. Daha uzun konuşmak isterdim ama içtimaya gitmek zorundayım.
Hı hı.
Sigaran var mı?
Hayır. İçtiğini bilmiyordum.
İçmiyorum zaten. Canım istedi bir an, boş ver.
Üzme bu kadar kendini ya. Levent Üsteğmen iyi bir insan. Eminim böyle davranmasının sebebi vardır.
Yoruldum artık Alev. Sebepler değil, sonuçlar beni ilgilendiriyor. Kötü bir insan olduğunu ben de düşünmüyorum. Ama bana göre biri olduğunu da düşünmüyorum artık.
Bitti mi yani?